Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve şurada Lumi gelmiş yeni. Ben ım, diyorum ki Lumi'yi bir alalım diyorum. Yani videoya başlarken şöyle değiştir diyorum. Lumi geldi. Ve alıyorum ve geliyor. Lumi. Aslında güzel ha, yani ben sevdim. Çok da kötü değil. Diyor ki sıkı bir metal müzik hayranının yetenekli davulcu olan Lumi Star Park'ta çalışmaya başlayınca bagetlerini, topuzlarını değiştirmiş. Buz ve ateş elementlerin kontrol edilmesi utan, utangaç doğasının ve müzik tutkusunun yansımasına yetiyor diyor. Haydi diyelim. Sıradaki <laughs> yani evet. Dur bir deneyelim o. Lumi. Nerede? Heh. Şöyle açalım. Yani yorumlara yazın Lumi güzel mi değil mi diye. Ve evet. Bu arada ben ım, kuzenlerim geldi yeni. On, o şimdi yeni gittiler. Onlar şey yapmıştık. Birlikte aşamalı kastık. Gizemli oldum ben. Gizemliden çıkamıyorum çünkü diyor ki on iki tane on birinci seviyede savaşçı lazım diyor. Benim o kadar yok. Oo Rosa. Ya Lumi'nin üçüncü atışını çok sevmedim ben. Ama kaçıyor bu. Hop sen hayırdır Rosa. Şöyle özel gücümüzü de atalım. Hop öldürdük. Bu arada bayağı iyiymiş bu Lumi. O tesik hesaplaşma kaldık. Kimle? Lo'yla mı? Ve onu da yendik, birinci olduk. Çok iyi. O bir saat sonra yeni sezon gelecekmiş. Da Lumi'nin kostümü yok mu ya? Alsaydık.
Evet, bu arada arkadaşlar bakın. Gizemli'ye geçtik. Burada da mumyamız. Bu, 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 bu ve burada bu. <coughs> Aslında ben <coughs> Lumi'yi sevdim. Bu. Bunda bu var. Bunda da bu var. Tamam. Lumi ile biraz daha oynamak istiyorum. Bir savaş topunda deneyelim diyorum. Lumi. Oo, bizde bir tane daha Lumi var. Oo işte. Gizemli olan tek benim. Hayır. Ya Gale. <coughs> Şuraya bir atalım. Ay, yanlış yaptım. Neyse. Arkamızdan bir gelecek olursa. Teşekkürler El Primo'cum. La la la. Hey, El Primo orada bekliyor. Pusu kurmuş. Biz şöyle bir çekelim. Şöyle çekelim. Özel gücümüzü de attık. Hepsi öldü. Ve evet. Please Mortis. Please Mortis herhalde. Bilmiyorum işte öyle bir şey. Oo, çok iyi vurmadık mı? Please Mortis de. Ender destansı gizemli. Hadi efsanevi. Hayır ya. Juju mu? Bari güzel bir şey çıksaydı, bir kostüm. Bu arada ooo, üçümüz de Lumi. Eğlenceli geçeceğe benziyor. Ama internet yok. Senin internetine kesin öldüm şu an. Kesin öldüm. Aa, ölmemişim lan. <laughs> Çok kolay. Top şöyle çekelim. Öldürdük onu da şöyle. Peral'ı da öldürdük. Şu El Primo. <laughs> Bizim takımdaki herkes top atıyor. Ya hayır ya, internet. Neyse yine de gol attık. Biri de bizi izliyormuş.
Şöyle çektik onu da. Ben aldım. O o o. O o o El Primo. Şöyle attım. Ve gol attım. Maçta bitti. Herkes. Lumi. Bu da güzel. Temizliğe bir bakalım. beşe beş bu da. Bu arada Lumi Draco ile arkadaş herhalde. Ama neden Draco efsane? V de bu gizemli, onu bilmiyorum. Ve burası neden var? Burası çok saçma bir yer. Belki El Primo ile <laughs> El Primo'nun aksesuarıyla birini oraya hapsederiz. Taktik almak neden aklından geçiyor? Çok az canı var. Boing. Şöyle. Spike'a da şöyle. Tike yine böyle patlatalım o tiki. Şöyle. Oo çok iyi de. Oo dört kişi aynı anda. Ya dur. Doğan'ı anında patlatıyoruz. Yuh, üçe yirmi. Bu kadar hızlı olmamalı. Yuh diyorum. Oo bizde yine <clears throat> üçlü mü? Ya bizimki neden kalmış? Üf ya. Şuradan Sandy'yi de şöyle bir patlatak. Ya ama kaçıyor bu Sandy. Ya Jessie geldi yanıma. O öldürdük Jessie'yi. Öldük ama neyse gidiyoruz. Shadow'la birlikte. Şu Tik de inşallah ölmemiştir. Ölmemiş. Şöyle gidiyorum Sandy'nin yanına. Şöyle şöyle. Öldü o da.
Oh, çok iyi ya. Aslında tik de alınabilir. O on ikiyiz. Ya şansları bile yok ki artık. üçe on dört. Baksana anında doğanı öldürüyoruz. Oo, hep Prime öldürüyor bu arada. Tik, tik çok iyiymiş. Hani ya da o çok iyi oynuyor, bilmiyorum. Şöyle. Ya hayır ya. İnternet çok kötü. <laughs> Aslında temizlikte oynadık. üçe üç temizliğe de gerek yok diyorum. O şampiyonluk. Bir, yarın başlıyormuş. Şimdi diyorum ki bir de temizlik görevini yapalım. Lumi ile iyi temizleriz. Oo, yine üçümüz Lumi'yiz. Karşımızdaki adamlar neden Lumi almamış ki? Lumi bayağı bence iyi bayağı. Şöyle ortaya doğru gidiyorum. Mesela neden Sam olursun ki? Sırf özel gücü var ama yani. Ya bu arada kırmızı takım nasıl bizi yeniyor? Bir dakika bir dakika. Şurada bir tane çorap var. Şöyle bul. O dondu orada. Hop altı yaptık. Onun, o yedi yaptı ama. Hop. Hop Bull Reis'i de öldürdük. Çok iyi. Şöyle. Ya şu Janet. Öldürürsün kol. Ya ne kadar çok özel gücü geldi Janet'ın. Artık yetmedi biz. Şöyle vuralım. Hiç mi değmez ya. Bul. on dokuz ve kazandık. yirmi dört bir de. Çok iyi bu. Lumi. Sıcak bölgede deneyelim.
Bence oyuna yeni gelen karakter, yani ben oyuna başladığımdan beri beri gelen karakterler, yani ben şeyde başladım, çok eski değil ya. Şeyde başladım. Ben başladım. Yeni Mo geliyordu. Onunla başladım düşünürsek bence en iyi karakterler um, Lumi ile şu şey Kenji. Diğer gelen yeni karakterler çok beğenmedim. Hop, bir sürpriz yapalım. Şuradan da bir sürpriz. Bom bom bom. Poco'ya da kafasına da oturttuk. Ya Leon var. Leon'a da şöyle bir öldürelim. Ama e, internet de burada gitmez ki. An ölmedik. Bu bir mucize mi? Ya, ya bu biz çok iyi oynuyoruz ya da karşı takım çok kötü oynuyor. Ya da beni bot olarak o o o o, o harbi yine ölmedik. Yok yani. Kazandık yani, şu an buradan çevirmelerine imkan yok. Al. Yani şu an on birinci seviyede on iki savaşçı lazım. Ben şey yapmak istiyorum. O savaşçıları birini Leon yapacağım. Bir sonraki sezon. Çünkü bu on. Ama şu an hiper şarjlı. Diğerini de Lumi yapabilirim. Ama Edgar da yapabilirim. Rico da yapabilirim. Bilmiyorum ya. O bu bayağı şey de gelmiş. Bu ne? Süper Ender. Bu yüz dokuza gelmiş. Connie Max gelmiş. Oo, Cordelius gelmiş beş yüze. Tara. Diğeri hep altın. Evet. Sıcak bölge bununla çok iyi oldu. Bir daha oynamak istedim çok iyi olduğu için. Oo, bize bir de Chester gelmiş. Bir de Hank gelmiş. Hank iyi olur bu arada sıcak bölgede. Baksana. Full alanı kaplıyor. Karşı takımda Bonnie hiç uymamış. Belki Ash olabilir. Güzel. Nani. Eh, o da orta.
Şöyle tuzağımızı da... Hayır ya. Hayır hayır hayır. Şu Bonnie'yi öldürürsün değil mi Chester? Ya Bonnie de özel gücünü attıktan sonra çok iyi olur da. Özel gücünü atmadan önce çok kötü. Şöyle bam bam bam. Hayır ya, hadi Hank yaparsın. Yes. Şöyle biz de şöyle bir duralım şurada. Muhtemelen öleceğiz çünkü. Ölmedik bir de. İnternet çok gidik. Hehehe, yine kazandık. Burada elmas kapmaca yok mu ya? O da eğlenceli olurdu aslında. Elmas kapmaca. Heh. Ve yüzde yüz o. O bak. Oradakiler de iyi savaşçılar almış. Şu an sık, yani sıkı sıkı gideceğiz gibi görünüyor ve internetim de beni sinir ediyor. Bank. Şöyle Crow'un kafasına. Şöyle aldım, bir elması var. İnternette gidiyor. Sinirimi de bozuyor. Bonnie. Bak Bonnie özel gücünü kullandığımı biz yanıyoruz. Bam bam bam. Crow'u da atlattık. Şöyle üçü de aynı anda durdu. Ha, dağıldılar be. Aynı anda dursalardı çok iyi oluyordu. Üç elmasım var, ölmek istemiyorum. Hayır. Ya gitmesene. Gitmeyin, ne yapıyorsunuz? Ya bak ben sizi korurum ya, gitmeyin diyorum size. Şu Phoenix bir gitse geriye doğru. Ben de şunları bir korusam. İki, bir, bam bam bam. Özel gücümüzü de atamadan. Evet ya, iyi.
Lumi geldi de bu arada diğerlerinde de geldi mi? Mesela kardeşimin hesabına girip bakalım bir. Lumi. O Mortis yok. Kardeşim Mortis'i çok seviyor. Asla değişmez. Ha, Barley'ye bir bakalım. Sadece Barley oynamaya. Bunda gelmemiş neden? Herhalde çok baştayız diye gelmemiş ya. Yoksa gelirdi herhalde, üç yüz kupa gerekiyor. Sona mı gitti? Evet ya, Lumi sona gitmiş. Aga be. Supercell. Aa, biri. Kenji Bro, Bro Star mı? Ta kabul edelim. Hadi gidelim. Kendi hesabımıza. Şimdi şurada biraz daha. Aha. Benim okuldaki arkadaşım. Şimdi şuradan. Hatta yıldız ödül avı da olabilir. Neyse. Başlatalım. Evet, seçiyor. Ne seçiyor? Meg. O iyi. Ama arkasında robotu yok. Çift hesaplaşma. İyi ya. Şuradan kutuları da atalım. Şöyle. Boing. Phoenix mi? Ya hayır, internet burada gidemez ya. İnternet burada gidemez ya. O ne? Abi şu... Yok, öldüm. Kaybettik. Çünkü oradan çeviremeyiz. Aga be. İlk defa kaybettim. Çift hesaplaşma oynamayak. Şey oynayalım. Sıcak bölge çok iyi oluyor. Sıcak bölge, sıcak. Knockout mu? Tamam. Hadi bir deneyelim.
Savaşçıları yok edelim. <laughs> Ya bir tane bronz. <laughs> Sadece bronzla. Hı. Oo. Çok iyi öldürdük. Anında üçümüz de ölmedik. Onların hepsi öldü. Yok oradan atlamayak. Ben gidelim. Hmm, Mo'yu da öldürdük. Oho. Üçümüz bile hiç ölmedik. Çok iyiydi. Bayağı iyi oldu aslında. Ah, tamam. Savaşçı mı seçiyor? O kit oldu. Yani kit olabilir. Belki benim üstüme atlar sonra bombacı olur. Yani Dynamite'da bir farkı kalmaz. Ya hayır, o da Meg seçseydi ya. Aha, yine de yapıyor baya baya. Yok yok. Meeple hayatta yapamaz. Ne? Yapıyor mu? Yapıyor mu? Hayır ya, kaçtı ya. Özel gücü boşa gitti. Yazıktır, günahtır, yaklaş biraz ya. Vurdu. Hadi yaparsın bir. Hadi. Biraz şu çalıya gel. Yandaki çalıya. Hadi. O özel gücünü attı mı? Oh! Aha! İki kişiyi tekledi Meeple. Çok iyi oynuyor. Aferin sana. Gel Meeple gel. Sana kral tahtlarını verelim. Meg. Meg çok kötü oldu. Abi Meg'e atlasaydı ya. Meg.
Mega atlamalıydı. Şu yam yam mega atlayacaktı. Vur bir daha. Aga be. Yok olmadı. Böyle biraz geride kalak biz de. Yam yam ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya internet burada gitmez ki. Hop hop. Şu Maggie çok kötü. O da Meg olsaydı ya. Kit hiç olmadı. Atla işte Meg'in sırtına. Neden onu atladı? Neyse iki kişi kaldılar. Yenerler o Meg'i. <coughs> Bru bru bru. Evet ya yendiler. Üç kere öldük, sıfır kere öldürdük. Yani bence iyi oynadık. Bu kadar da kötü değildik. Evet. Neden gitmiş yam yam? Aa. Belalı Edgar kulüpten ayrılmış mı? Hoş geldin Cat, kulübe katılmış Cat. Tamam. Yam yam da gittiyse biz de videoyu bitirelim derim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.